Babam nerede?
Televizyon odasında. Dila. Ne oluyor?
Bir şey olduğu yok. Babamla konuşmam lazım. Özel.
Bu ev, baban, senin için özel olduğu kadar benim için de özel.
Ne diyeyim istiyorsun Şermin? Tartışalım mı şimdi seninle?
Seni ne kadar sevdiğimi bilirsin. Ama Kapadokya'ya gittiğinden beri bu evde huzur kalmadı. Üstüne abimin ölümü.
Tarihçeyi gayet iyi biliyorum, merak etme. Sonra konuşalım, olur mu?
Ha sen kararını verdin. Peki. Bana beklemek düşer.
Hanımefendim?
Şeref'le buluşacağınız restoranın kamera kayıtları var bunda. Kuzgun'un telefonunun sinyal kaydı. Olay yerinde olduğunu kanıtlıyor. Bu silah Kuzgun'un Şeref'le Ayhan'ı öldürdüğü silah. Bunlarla mı kurtardı hayatını? Kuzgun doğru mu söylüyor baba?
Doğru. Peki bu neyi değiştirecek? Kuzgun'u verebilecek misin? Vicdanın diyor. İçindeki ses nasıl bağırıyor? Adalet diye mi? Kuzgun diye mi? Ne yapacaksın Dila?
Giydiremedim üstüne ve böyle geldi yine.
Hala konuşmuyor mu sizinle?
Yok. Tek kelime bile etmiyor. Okulda da öyle. Neden böyle? Ne olur bunu çözün artık lütfen. Siz çocuk zihnini biliyorsunuz. Bir şey deyin, bir laf edin.
Belli ki Dila çok kuvvetli bir suçluluk duygusu hissediyor. Bana söylemediği, anlatmadığı bir şey var. Yaptığı hareketlerin çevresindeki insanlara zarar vereceğini düşünüyor. O yüzden de en direkt yoldan onlara yardım edebilmek için kendisinden parçalar bırakıyor. Ayakkabısı, montu, giysisi, yemeği. Bakın Rıfat Bey, kızınız iyileşmek ve iyileştirmek istiyor. İçinde hissetmiş olduğu suçluluk duygusunun böyle azalacağını düşünüyor. Kötü bir şey yaptığını düşündüğü için tutunmaya çalışıyor. Size susuyor çünkü böyle hissetmesinde sizin de rolünüz olduğunu düşünüyor. En yakın arkadaşını bulmasına yardım edemediğiniz için de sizi suçluyor.
Peki ne yapmam gerekiyor? Ona nasıl yardım edebilirim?
Dila'yı davranışları üzerinden anlamaya çalışın. Kafasındaki karışıklıklar bittiğinde konuşacaktır. Kendisi için doğru olanı er ya da geç bulacaktır. Dila sonunda kendi adaletini bulacak, her şeye ve herkese rağmen.
Tam senin sevdiğin gibi yaptım. Çift kaşarlı ve salçalı. Kararını düşündün mü? Yarın ne yapacaksın? Kuzgun'u ihbar edecek misin?
Kararımı verdim. Yarın ne yapacağımı biliyorum. Artık ne istemediğimi de biliyorum.
Eğer beni bu çatı altında istiyorsan illegal işlerini bırakacaksın.
Bu sandığın kadar kolay değil.
Ailemizi de, soy ismimizi de temize çekeceksin baba.